Böyle arkadaşlar ikinci bölüm bu arada.
Evet.
İşte çocuklar böyle alın bakalım bunun bunlarla e, şey yapacaksınız.
Konuyu anlamadım.
Şekerli su, şekerli su.
Evet çocuklar. Aa bende var.
Bende yok.
Hadi kankam.
Mide bulantın geçsin diye.
Birlikte kullanalım. Şimdi seninkine ilk önce dökelim. Kendime de dökeyim.
Tamam, tadına bak. Tamam, al normal su iç, al
Tamam.
Çok mu sıktın?
normal su iç.
Çok güzel oldu ya. Birazcık keselim.
Şaka yaptım, normal sudur.
Bana da ver makası bari.
Evet, al.
Oha çok güzel oldu. Bak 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 bak.
Kanka.
Bekle kanka bak.
Sıcak iç.
Kanka.
Oh son dokunuş.
Ben de baksana.
<gasps> Çocuklar nasıl yaptınız?
Kolay işte öğretmenim.
Ben bunu çok beğendim.
Ben de bunu yaptım.
O da çok güzel benim benim.
Evet öğretmenim, biz kendimiz e, hocam e, biz e, bunu yap.
Çok güzel ya. Hocam bak. Bakın bunlarla ne kadar para veriyorsunuz bana? Oo çok güzel bunlar. Bekle sana vereyim.
Kanka.
Kanka biraz daha çalışmayı düşünmüyor musunuz?
Tamam alın. <gasps> Para kazandım.
Kaç lira öğretmenim kazandın?
beş bin.
Oha.
Çünkü sizin şeylerinizle. Yine yapın, yine yapın.
Ömer, hocam benimkini beğendin mi?
Hocam ne yapıyoruz ki? Siz alıyorsunuz bizden, satın alıyorsunuz değil mi? Yok ya. Biz gidip kendimize kendimiz alalım ya. Ay, yine yapma yaparsanız size yine para veririz.
Evet ya.
O tamam.
Tamam hocam.
Hadi yapalım.
Hadi.
Boyayalım. Oh sonunda.
Oh sonunda.
Alın hocam.
Alın hocam.
<gasps> Al bakalım. Al bakalım.
Oha. Para kazandık değil mi kanka?
İşte bulantın.
Evet kanka. Çok güzel.
Bitir, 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 bitir.
Al bakalım. Oo çok güzel şunu şuraya koyayım.
Tamam bunu bitir, bunu bitir. Normal su da getireyim.
Ben onu istemiyorum.
Bunu da bitir. Şimdi soğur, merak etme.
Oo bir milyar verdi.
Bir milyar mı?
Yes, bir milyar verdi.
Kanka.
Yes baby, yes, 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 yes. G W W W W W W yes, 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 yes.
Hocam siz ne yapıyorsunuz? Hocam siz ne yapıyorsunuz?
Bunu birazdan iç, tamam mı?
Bunu hiç kimse görmedi değil mi? Dur kendime bunu koyayım, koyayım, koyayım.
Elimde kalsın, biraz daha soğusun iç.
Oh şimdi boyadım kendimi. Brrr, şibri dop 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 yes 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 cip cibri w w w w w yes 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 b b b b b b b b dop dop.
What? What? <laughs>
Ne görüyorsunuz ya çocuklar?
Çok komik öğretmenim.
Sizi disipline götürüyorum.
Eyvah.
Eyvah.
Kanka telefon tokanı al bari.
O paraları da bana verin. Artık benim oldu.
Ben de, ben de bayağı.
Hadi gidin disipline. Üf ya.
Uf ya. Ben de
Sen de mi gideceksin?
Tık tık tık.
Tık tık tık.
Gel. Disipline mi geldin? Oha çok güzel. Evet.
ben
Disipline siz gidebilirsiniz. Siz burada kalın çocuklar. Ayakta kalın.
ben
Oha ben buna aşık oldum. Ben de buna aşık oldum.
ben
Ben buna aşık oldum. Niye bu çocuklarına üzerinden geçiyorsunuz? Geç çık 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 çık. <gasps> Bu çocuk bize top atmıştı hocam. Evet bu çocuk bize top atmıştı.
Evet. Top atmıştı kafamıza.
evet.
Hayır öyle top atmadık.
Attı attı, ben teneffüste hem de.
Ben onu ben onu
Sen ve sen. Gelin size ceza veriyorum.
Öğretmenim üç, bu da attı. Bu da attı.
Yok ya onlara ceza vermiyor. Size ceza veriyorum. Geçin. Çok güzel bir şey yaptık. Gelin, geçin buraya. Okuldan atılıyorsunuz. Gidin bakalım. Gidin. Gidin.
hocam dersimiz neden?
Okuldan atıldım. Vallahi çok iyi oldu ya.
Ayşin.
Ama aşıktık buna. Gizlice ne bunu takip edelim. Ya.
Ya.
Hadi gidelim evlerimize.
Evet.
Arkadaşlar bu ikinci bölüm görüşürüz.